Arkadaşlar herkese selamlar, saygılar. Görmüş olduğunuz gibi bu alan komple suları dışarıya çıkarttım. Çünkü bugün akşam veya yarın sabah ilk veba aşılarını bahar öncesi tüm kanatların yapacağım. Bir önceki videoda zaten söyledim, bitle ilgili bir üç paket bütün hayvanlara caniper yapsam da daha kaliteli, daha sağlam, daha dayanıklı, daha uzun süre etkili, daha güçlü, bitlerin üremesini engelleyecek bir ilaç arıyorum. Bakalım, bir tane ilaç var. Yusuf hocam söylemişti. Arıyorum, bulamıyorum. Eğer bulursam hemen ilaçlamaya yeniden başlayacağım. Çünkü bit olayı gerçekten çok tehlikeli ve çok sinir bozucu. Siz bile kümese girdiğinizde kaşınmaya başlıyorsunuz. Ki hele hele bu ince bit olduğu zaman binlerce çok sıkıntılı. Burada güzel dostlarım beş tane o çıkan Hintlerimiz sizlerle paylaşmıştık. Kış ayında çıkmışlardı. Şu an gayet iyi geliştiler. Çok sağlıklılar. Bugün de ilk veba aşılarını yapacağız. Aradan yirmi gün sonra kronik bronşit aşılarını yapacağız. Sonra dört ay sonra bir daha aynı şekilde bu pozolojiyi takip edeceğiz dostlar. Şu an görmüş olduğunuz gibi anne ve yavruları gayet iyi. Bunların yerini değiştireceğim. Bunları tünekli yere koyacağım. Tünekli yerdeki yavruları da buraya yerleştireceğim. Biraz daha bunlardan küçük olanları. Çünkü hep söylüyoruz, tünek olduğu zaman bunlar artık kendilerini kurtardılar. Ama küçük yavruların olduğu yerde anne tüneğe giderse yavrular aşağıda kalır, üşür ve arkadaşlar soğuktan ölürler. Bir de şunu göstereyim. Yeni yeme geçtim. Arpa, mısır, buğday, ondan sonra e, şey daha vardı. Hepsini karışık şöyle bir yem aldım. Tüm kümesleri fullledim. Bu yemden şu anda veriyorum dostlar. Şimdi sizlere ne yapıyorsunuz siz orada ya? He? Ne yapıyorsunuz siz orada? Şimdi gelelim yeni Bizim kabul etmeyen, civcivleri kabul etmeyen anne. Bir önceki videoda Silver Brakel çıkan kendi civcivini çıkartmış olduğu civcivi kabul etmeyen annenin yanındayız şu anda. Buradayız. Burada da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz mu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane civcivimiz var. Bak buradan da içeriye kim bakıyor bak. Bak bak bizim ispenç buraya bakıyor. Orada bir delik var. Evet. Buradayız. dokuz tane civcivimiz de burada var. Bunları da bugün aşılayacağız. Bu da bir önceki videoda bahsettiğimiz gibi anne tavuk gibi bu da dağıtıyor bütün. Bunlara ne kullanıyorum yem olarak? Günlük yeni çıkmış civciv yemi toz halinde. Onu veriyorum. Ee, şimdi toz yemi veriyoruz dedik. Ondan sonra yumurta haşlıyorum. Bunlara yumurta da veriyorum. Sularını falan değiştiriyoruz. Anne ne kadar yıksa da biz günde iki defa sularını yeniden koymak zorundayız. Ama şu anda su koymuyorum çünkü bunları da aşılayacağım. Hepsi annesiyle birlikte aşılansınlar. Bahara ilk veba aşılarıyla birlikte herhangi bir hastalığa yakalanmamaları için. Şu anda kümeslerimde en ufak bir hastalık yok. En ufak bir sıkıntımız yok. Şükürler olsun. Ama bu olmayacak anlamına gelmez. Nasıl bitle ilgili biz arkadaşlar erkenden önlem almaya çalışsak da bizden bitler daha önce davrandığı için bir tane gurk tavuğumuzu ve yumurtalarını hiç ettiler. Şükürler olsun tavuğumuz ölmedi ama ben fark etmesem ölebilirdi. Onun için biz bitle ilgili hemen bir caniper yaptık ama tüm kümeslerimize hemen de veba aşımızı yapmamız lazım. Bütün hayvanlarımız çok sağlıklı ceylan gibi derken birden bir veba girer, bir tane hayvan kalmaz. Bu kadar da tehlikelidir. Onun için sizlerden tavsiyem bu dönemlerde tüm kümeslerinizin bit ve veba aşılarını mutlaka yapın. Bit ilaçlaması ve veba aşısı. Sonra yirmi gün sonra da kronik bronşit aşılarını mutlaka yaptırın arkadaşlar. Evet, çekmiş olduğumuz videoları beğenmeyi, abone olmayı, yorum atmayı lütfen unutmayınız. Sencan elli beş elli beş Instagram adresinden de bizi takip edebilirsiniz. Tüm videolarımız depremzede kardeşlerimiz için. Herkese selamlar, saygılar. Görüşmek üzere.